Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı'nın ağzından dökülen talihsiz bir açıklamayı dehşetle dinlemiş bulunuyoruz. Yoksullukla mücadele eden milyonlarca emeklimiz için bu açıklama sadece bir skandal değil, aynı zamanda kabul edilemez bir hakarettir. Sayın Başkan, kurumun mali dengesindeki bozulmayı erken emekliliğe ve vatandaşlarımızın uzayan yaşam süresine bağlamış. Adeta bir sitemle eskiden 50'li yaşlarda ölüyorlardı, bugün emekli sayımız 3 milyon arttı çünkü 78 yaşına kadar aylık alıyorlar demiştir. Millet sefaletle boğuşuyor, buna bir çözüm üreteceğinize, kaynak üretmek için çalışacağınıza şimdi sizin nezdinizde emekliler mi suçlu oluyor? SGK Başkanı'na sesleniyorum. Ömrü boyunca bu ülke için çalışıp huzurla yaşama hakkını kazanan emeklilerimiz ne yapmalı? Ölmedikleri için kendilerini suçlu mu hissetmeliler? Uzun yaşadıkları 78 yaşına kadar maaş aldıkları için sizden özür mü dilemeliler? Sizden lütuf değil, hizmet bekleyen millete niye yaşıyorsunuz demenin başka bir yolu mu bu sözler? Bizim medeniyetimizde ve inancımızda devletin yegane görevi Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye söylediği şu sözle sabittir: İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Yani insanımızın ömrünün uzaması bir maliyet kalemi değildir, bir kazanımdır. Siz emekli vatandaşımızın hayatta kalmasını dahi bir sorun olarak görüyorsanız sizin vizyonunuzda sosyal devlet anlayışının kırıntısı dahi kalmamıştır. Değerli emekli vatandaşlarım, şimdi gelelim SGK Başkanı'nın görmezden geldiği asıl gerçeklere, gasp edilen haklarınıza. 2002 yılında devletine yıllarca hizmet etmiş bir memur emeklimiz iki asgari ücretin üzerinde bir maaş alarak ailesini geçindiriyordu. Bugün 2025 yılında ise aynı emeklimizin eline aşağı yukarı bir asgari ücret kadar maaş geçiyor. Bu iktidar 23 yılda ortalama bir memur emeklisinin maaşının yarısını cebinizden çekip almıştır. Sizin alım gücünüzü yarı yarıya gasp etmiştir. Memur emeklisinin maaşını asgari ücrete eşitleyen bu zihniyet SSK ve Bağkur emeklisini ise asgari ücretin ve açlık sınırının çok altında bir maaşa mahkum etmiştir. Yıllarca prim ödemiş, çoluk çocuk okutmuş, ülkeye hizmet etmiş bu insanlar bugün hayatta kalmak için ek iş arıyorsa, çöplerden yiyecek topluyorsa bunun tek sorumlusu parayı, imkanları faize, imtiyazlı holdinglere ve israfa aktaran kötü yönetimdir, kötü ekonomi yönetimidir. Sayın SGK Başkanı, emeklilerin aldığı maaşların gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı Avrupa ülkelerinin 1/3 seviyesinde kaldı. Demek ki sorun kasada para olmaması değil, kasadaki paranın yanlış yerlere aktarılmasında. Şimdi siz bu tablo apaçık ortadayken kalkıp emeklinin 78 yaşına kadar maaş almasını mı dert edindiniz? Siz emeklinin kaç yaşına kadar yaşadığını dert edineceğinize kaynakları nereye aktardığınıza bir bakın. Bir senede 50 milyar doların üzerinde faiz ödemesi yapılırken 3 kuruş maaşını bile emekliye çok görür hale gelmişsiniz. Halbuki faize giden o paralarla bu ülkedeki her emeklinin derdi çözülür. Buradan iktidara ve SGK Başkanı'na son çağrımızdır. Emekliyi yük olarak gören bu Zihniyeti derhal değiştirin. Emekli maaşları bu milletin bu ülkeye hizmetlerinin karşılığıdır. Bir haktır. Siz emeklinin ömrünün değil, emeklinin maaşından çalınan her bir kuruşun hesabını verin. Yeniden Refah iktidarında faiz ve israf ekonomisine son vereceğiz. Oluşturacağımız kaynaklarla bu ülkenin hiçbir emeklisini açlık ve sefalet sınırında yaşamaya mahkum etmeyeceğiz. Emeklilerimizin uzun yaşaması bizim için en büyük gurur kaynağı olacak inşallah. Allah'a emanet olunuz.